Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yirmi Mayıs Çarşamba günü olan çocuk elbiselerini inceleyeceğiz. Şimdi ürünlerimizi inceleyelim. Erkek çocuk baskılı tişört yedi doksan beş bunun fiyatı. Farklı renk seçenekleri mevcut. Şöyle lacivert, kırmızı ve yeşil renkte. Bunların fiyatı yedi doksan beş. Kız çocuk baskılı tişört de yedi doksan beş. Yine, e, aynı baskılar mevcut ama farklı renkler mevcut. Onları da şöyle göstereyim. Pembe ve koyu pembe. Erkek çocuk baskılı polo yaka tişört dokuz doksan beş bunun fiyatı. Bunu biraz daha yakından inceleyebiliriz. Şöyle yüzde altmış pamuk, yüzde kırk polyesterden üretilmiş. Güzel bir ürün. Kumaşı güzel. Çocukları yakmayacak şekilde. Diğer bir ürünümüz erkek çocuk gömlek. Diğer bir ürünümüz kız çocuk tül etekli elbise üç, dört ve beş yaşlar için on altı doksan beş. Kız çocuk tül etekli elbise. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da farklı deseni mevcut. O da şöyle. Bunun alt rengi, etek kısmı farklı renkte. Deseni farklı. Bu iki çeşit var. Bunların fiyatı on altı doksan beş. Tüllü etek dört, beş, altı ve yedi yaşlar için var. dokuz doksan beş bunun fiyatı. Bunun da farklı renkleri mevcut yine. Gördüğünüz gibi farklı renkler var ama hepsinde aynı desen var. Çilek desenleri. Şöyle bu kırmızısıydı. Şöyle pembesi var. Koyu pembesi var. Beyazı var. Bunların fiyatı ise dokuz doksan beş. Pullu elbise var. Yine kız çocuklar için. Pullu elbise ise altı yedi yaş ve yedi sekiz yaşlar için mevcut. yirmi dört doksan bunun fiyatı. Şöyle üst tarafı pullu, alt tarafı yine tül etek olarak elbise. yirmi dört doksan bunun fiyatı. altı yedi yaşlar ve yedi sekizinci yaşlar için. Bir nevi bu hafta, e, çocuklara bayramlıklar var diyebiliriz. Rodi Mood erkek polo yaka tişört yirmi yedi doksan bunun fiyatı. Farklı renk seçenekleri mevcut. Şöyle dış görüntüsünü de şöyle göstereyim. Bunun da yüzde otuz beş polyester, yüzde altmış beş viskondan üretilmiş.
yirmi yedi doksan erkek polo yaka tişört. Kız çocuklar için ayakkabılar var. İki renk seçeneği var. Gri ve sarı ağırlıklı olanı. Ee, ama güzel ayakkabılar. İçleri çok yumuşak. Altları çok sert değil, esnek. Ve içi gerçekten yumuşak. Çocukların ayaklarını ağrıtmayacak şekilde. Belki dış görünüş olarak çok hani böyle göze hitap etmiyor gibi olabilir ama kalite olarak gayet güzel. Ve dikişleri de sağlam. Güzel bir ayakkabı. Bunların fiyatı on dokuz doksandı. Şimdi oyuncaklara geçelim. Artcraft dondurma oyun hamuru seti yirmi dokuz doksan bunun fiyatı. Şöyle yakından göstereyim. Bir ana gövde mevcut ve, e, oyun hamuruyla farklı şekiller çıkarabilecek baskıları mevcut. Şöyle yakından göstereyim. Bunun fiyatı yirmi dokuz doksan. Diğer bir ürün Pilsan asansörlü yol seti otuz dokuz doksan. Böyle bir sistem kurulu oyuncak arabalar var. Şöyle gösteriyorum. Şurada garajı mevcut. Araba asansörle yukarı doğru çıkarıyor çocuk. Buradan sürüp aşağı doğru bırakıyor. Tekrar araba aşağı iniyor. Böyle çocuğun güzelce vakit geçirmesi için güzel bir oyuncak Pilsan'dan. Diğer bir ürün süper renkli puzzle dörtlü on iki doksan. sekiz parça, on iki parça, on altı parça ve yirmi dört parça. dört puzzle bir arada. on iki doksan bunun fiyatı. Kral Şakir kumbaraları iki doksan beş. Yine farklı renk ve desenleri mevcut. Burada iki tanesini göstereceğim. Bu lacivert olanı. Kral Şakir, Fil Necati ve ailesi. Şöyle göstereyim. iki doksan beş Kral Şakir kumbarası. Kral Şakir baskılı balonlar üç doksan beş. İçinde sekiz adet balon var. Şöyle göstereyim. sekiz adet balon. dokuz inç baskılı balon. Ve puzzle çeşitleri altı doksan beş. Burada farklı lisanslı ürünler mevcut. Bu arı maya. kırk iki parça. Bunlarda parça sayısı değişmiyor. Bu arı mayanın bir modeli. Bir adet daha arı maya var.
Diğerlerine bakalım. Whisper var. Whisper ve sevimli hayvanlar. Evet. Bir Whisper daha var. Şöyle bakıyoruz. Kral Şakir puzzle. Macera bizim, bizim işimiz. Evet, Transformers puzzle'ı. Gördüğünüz gibi. Bunların fiyatı altı doksan beş. kırk iki parça puzzle. Yine başka bir Transformers puzzle'ı. Oyuncaklar bu kadardı. Leton bayan tesettür eşofman takımı, spor, spor eşofman takımı. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı yetmiş dokuz doksan. Kollarında siyah şeritler mevcut. Gördüğünüz gibi. İki yanında fermuarı var. Cepler. Şöyle iki tarafında da var. Ön taraf boydan boya fermuarlı. Görüntüsü bu şekilde. Ürünün kumaş yapısını gösteren bilgisini de şöyle inceleyelim. yüzde yetmiş dört pamuk, yüzde yirmi iki polyester ve yüzde dört elastandan üretilmiş. Yani yüzde yetmiş dört pamuk, pamuk ağırlıklı bir ürün. Bunun bir de altı var. Zaten takım olarak şöyle gördüğünüz gibi eşofman takımı altı. Bunda yine ürün bilgisini şöyle inceleyebiliriz. Yine bu da yüzde yetmiş dört pamuk ve yüzde yirmi iki polyesterden üretilmiş. Yani tamamıyla alt ve üst olarak yüzde yetmiş dört pamuktan, ağırlıklı olarak pamuktan üretilmiş bir ürün. Bunun fiyatı yetmiş dokuz doksan. Son bir ürün ise çantalı jile elbise, kız çocuk elbisesi yine. Çocuklara bayramlık elbiseler. Şöyle göstereyim. Farklı desenleri, farklı renkleri mevcut. dört beş yaş kız çocuk çantalı jile elbise yüzde yüz polyesterden üretilmiş. Bunun fiyatı ise on dokuz doksan. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek